Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips T V'de Google nasıl açılır, Google'a nasıl giriş yapabilirim? Bu tür sorulara yanıt verip sizlere detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Philips T V modelleri yalnızca var olan kurulu uygulamaları kullanmanıza izin verirken birçok akıllı T V uygulama mağazasında ücretli ücretsiz yeni uygulamalar yükleyebilmenizi de sağlar. Yani Philips T V'niz eski usul bir T V ise burada tarayıcı varsa tarayıcıyı bulup Google'a girebilirsiniz. Eğer Philips T V'niz Android T V, e, ise ya da, e, televizyonunuzu Android yaptıysanız Google Play Store açıp buradan Google'u ya da herhangi bir mesela Chrome tarayıcısını indirebilir ve Google'a giriş yapabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi Philips T V'nizin eğer içerisinde yüklü bir şekilde gelen tarayıcı varsa tarayıcıyı açıp google nokta com yazdığınızda U R L bölümüne rahatlıkla, e, Google, e, arama motorunu açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.